Arkadaşlar merhaba. Uzun zamandır gündemi meşgul eden bir konu hakkında konuşacağım. Ee, bildiğiniz üzere Yargıtay tarafından bir karar açıklandı. Bu karar doğrultusunda e, usta öğreticilerimiz sendikalara artık üye olabilecekler. İşte şurada da sonuç bölümünde de gösteriliyor. E, usta öğreticilerin e, sendika üye olması şu şekilde kararlaştırılmış. Şöyle denmiş. Denmiş ki kamu kurumlarında işçi statüsünde ve sendikaya üye olamayacak durumda olanlar net bir şekilde belirtilmiştir. Usta öğreticiler ise bu net şekilde belirtilen alana girmiyordur. Bu nedenle sendika üye olmasında herhangi bir mahsur bulunmamaktadır diyor. Tabi buna itirazlar olur. Sonuç ne zaman netleşir onu zamanla göstereceğiz. Biz bu videoda şunu yapacağız. E, bu alanla alakalı hani sendikaya üye olursak ne olur, olmazsak ne olur e, gibi konular hakkında e, bize bir genel değerlendirme yapmaya çalışacağız. Bildiğimiz kadarıyla e, beraber konuşacağız diyelim. Şimdi bir de videonun sonuna doğru bir konu hakkında bilgi vereceğim. Öncelikle şunu söyleyelim arkadaşlar. Bu karar doğrultusunda tabi sendikalar e, çeşitli yayınlar, yazılar yayınladılar. İşte Eğitim Bir Sen dedi ki e, kararı açıklayaraktan artık sendikaya üye olabilecek usta öğreticilerimiz diye bir açıklamada bulundu. Başka bir sendika Eğitim Sen dedi ki İşte e, arkadaşlar yirmi yılı aşkın süredir değişik alanlarda işte hak kaybına uğradığı düşünen usta öğreticilerimizin yanındayız. İşte izin hakkından bahsetmiş, kırk saat ders ücret ödenmekte falan diyerekten hani açlık sınırının altında çalışmaktadır diyerek haklardan bahsedilmiş. E, gene başka bir sendika Eğitim İş uzman ve usta öğreticilerin kadrolu statüye geçirilmesi sağlanmalıdır diye taleplerden bahsetmiş. Kıdem ve ihbar tazminatı, ek ödemeler, ekmelik, emeklilik işlemleri vesaire gibi konulardan bahsetmiş. Ama tabii ki herkesi heyecanlandıran şöyle bir konu: uzman ve usta öğreticilerin kadrolu statüye geçirilmesi. Şimdi sendikacı e, bu şey yap, yayınlanınca, karar yayınlanınca herkese şöyle bir soru ortaya geldi. Sendikalara üye olanlar acaba kadro alabilecek mi? Ya da usta öğreticiler kadroyu alabilecek mi? Kadrolu şekilde çalışabilecek mi? Arkadaşlar bu alanda net bir yorum yapmaktansa şöyle demek daha doğru olacak. Şimdi mesela bizim kurum olarak başvuruları incelediğimizde arkadaşlar binin üzerinde e, binin üzerinde başvuru var. Yani geçen sene mezun olan ya da daha önceden mezun olan ve halk eğitim merkezlerine başvuran, biliyorsunuz e-yaygın sistemiyle bunu kanalda videolarında attım. E-Devlet girişi yaparak sen e, şeye başvurabiliyorsun. Usta öğretici olmak için başvurabiliyorsun. Usta öğretici olmak için başvuruyor olman bize direkt kaydın düşüyor ve bizim de usta öğretici olmanı ön onaydan geçirmiş olmamız acaba seni e, usta öğretici haklarından yararlanman ya da kadro almana yeterli mi?
E, bunu değerlendirmek gerekiyor. Bir kısım diyor ki binin üzerinde başvuru var. K P S S ile bu kadar atamanın zor olduğu bir yerde usta öğreticilerin kadro alması uygun değildir. Bu görüş böyle. Diğer bir görüş diyor ki usta öğreticilerimiz e, kadroyu çoktan hak ettiler. Yani çalışma şartları vesaire vesaire bunları göz önünde bulundurduğumuzda kadro almalıdır. Yani kadro almasını K P S S'ye bağlamak isteyenler bir tarafta görüşlerini bildirirken diğer taraftan hak ettiğini düşünenler var. Tabii sendikacılar genellikle işte şöyle bakıyorlar olaya. Biz beraber mücadele edersek işte şu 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 kazanımları elde ederiz. Yani kadrodur, işte ne bileyim izin haklardır falan. Sadece şunu söylemek gerekiyor. E, memurlar da biliyorsunuz şey yaparlar, e, sendikalara üye olurlar ve sendikaların üye olmanın doğru şeyinde sonucunda hükümetle pazarlık masasına senin adına bir temsilci oturur. Onlar hükümetle pazarlık yaparlar. Ona göre belli kazanımları yayınlarlar. Şunları kazandık, işte bunları hak ettik diyerekten. Ama yani senin memur olarak hakkını birisi savunuyor olur. Usta öğreticilerin de böyle bir sendikal hakla beraber pazarlık masasında işte kendini e, temsil edecek birilerini seçmesi sendikal faaliyetlerle oluyor. Dernek ayrı, dernek hani haklarını belirtiyor ama sendika daha başka bir alana giriyor. Bunun netleşmesi biraz zaman alacak. Yani siz e, sendikaya üye olduktan sonra sendika sizin adınıza nasıl e, çalışmalarda bulunacak, bunu ilerleyen zamanlar gösterecek. Fakat şunu söylemiş olalım. Hani az önce bahsettim ya, en çok gelen soru kadro alacak mıyız, kadro ne olacak falan diye. Bu sorunun net bir cevabı yok. Yani halk eğitim merkezlerine başvuran herkes usta öğretici olarak ön başvurudan geçiyor. Fakat kadro kime verilecek? Yani işte dediğim gibi bir görüş şöyle diyor. Binlerce mezunun olduğu ve atanamayanların olduğu bir yer var. K P S S bekleyenlerin sırası var. Bir taraftan da halk eğitim merkezinden kadro alma ihtimali var. Bunu nasıl bir e, ayarlayacaklar, nasıl bir alan getirecekler, bunu zaman gösterecek. E, hani bir tarafın kadro hakkımız diye demesi ya da diğer tarafın kadroyu K P S S'ye bağlaması illaki ileride e, bir orta yolu bulunarak çözülecektir. Fakat şunu söyleyelim. Önümüzdeki günlerde, yani kısmet olursa bugün ya da yarın bu alanda uzman, işte sendikacı olabilir, dernek yöneticisi olabilir ya da bu alanlarla ilgili birisi olabilir. Bununla beraber ortak bir söyleşi yapıp, hatta mümkünse bunu da YouTube'da canlı yayınlayabilirsek, sizin de katılımlarınız, soru cevaplarınızla beraber e, konuşacağımız bir alan, bir platform geliştirmeye çalışıyoruz. İnşallah bunun çalışmaları içindeyiz. En kötü e, canlı olmaz da soru cevap şeklinde biz videoyu çekeriz. Daha sonra YouTube kanalımıza yükleriz. Sizin de e, izleyip soruları altta yazdığınız e, bir video olacaktır inşallah. Bu, bu videonun da altına sorularınızı yazalım. İlerleyen günlerde bu canlı yapacağımız videoda da ben alandaki uzman kişiye bu soruları sorarım. Yani derim ki bu ne olacak, bu ne olacak. İnşallah verimli bir video olur.
Bu tamamen sohbet havasında geçen bir videoydu. Gene de siz alta yorumlara yazın. Ben ileriki videoda daha profesyonel bir çekim yapmaya çalışırız. Daha soru cevabı net bir şekilde elimizden geldiği kadar yapmaya çalışırız. Şimdilik herkese görevlerinizde başarılar. Ee, iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.